Arkadaşlar herkese merhaba. Safir Turizm'den İsmail ben. Bugün sizlerle Dubai vizesi hakkında konuşacağız. Dubai vizesi kaç günde çıkıyor? Gerekli evraklar nelerdir? Ve en önemlisi ücreti ne kadar?
Audio Jungle.
Arkadaşlar Dubai vizesi için öncelikle sadece pasaportunuzun olması yetiyor. Peki pasaportunuz var, vizeyi nasıl alacaksınız? Hemen anlatıyorum. Pasaportunuz var ise bizlere pasaport görüntünüzü WhatsApp'tan ya da mail yoluyla iletiyorsunuz. Sizlere kırk sekiz saat içerisinde vizenizi iletiyoruz. Peki vizeniz çıktı, Dubai'ye seyahat edebilir misiniz? Maalesef ki vizenizin yanında bir de Covid kapsamlı seyahat sağlık sigortası şart. Peki vizenin ücreti ne kadar? Vizenizin ücreti doksan dokuz dolar, otuz günlük tek girişli vize. Bunun yanında Safir Turizm olarak sizlere hem uçak bileti hem vize hem de transfer işlemlerinin tamamında yardımcı olmak için buradayız. Safir Turizm iyi yolculuklar diler.